Özgüveninizi yerine getirecek bir çalışma paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi var. İki güne eşit olan ziyandadır. Veya bir başka söz, başkalarından üstün olmanıza gerek yok. Dünkü halinizden üstün olun yeter. Kendinize bir defter, bir ajanda alın. O gün içerisinde en iyi yaptığınız şeyleri şöyle bir madde madde sıralayın. 3 madde, 5 madde, 7 madde. Birisine tebessüm mü ettiniz? Birisinin önünde herhangi bir engeli mi kaldırdınız? Çalışma hayatında birisinin işine yardımda mı bulundunuz? Her gün bunları düzenli olarak yazmaya gayret edin. Yaklaşık 21 ila 40 gün arasında bu çalışmayı yaptığınızda insanlara ne kadar katkı sağladığınızı göreceksiniz. Yatak toplamak, tebessümde bulunmak, bunlar da yazılması gereken davranışlardır. Bunları yazdıkça kendinizi daha iyi tanıyacaksınız. İnsanlara ne kadar katkılı, faydalı ve yararlı işler yaptığınızı fark edeceksiniz. Ara sıra bunları okuyacaksınız ve bu sayede özgüveniniz biraz daha artacak.